Mucizevi bir şifa sanatı öğrenmek ister misiniz? Kendi kendinizi iyileştirebileceğiniz, akut ağrılarınızı giderebileceğiniz, frekansınızı yani modunuzu yükseltip kendinizi daima mutlu, neşeli hissedebileceğiniz, küçük uygulamalarla her şeyi kendi kendinize yapabileceğiniz bir şifa sanatı öğrenmek ister misiniz? Evet dediğinizi duyar gibi oluyorum. O halde Refik Korkmaz eğitimleri tam da size göre bir şifa sanatı. Arkadaşlar, Refik Korkmaz eğitimleri 3 modülden oluşuyor. Her bir modülünün eğitimi bir tam gün sürüyor. Eğer ki şifa çalışmaları için öğrenmek isterseniz bunu en az 2 modülünü almanızı öneririm. Çünkü birinci modül ve ikinci modül birbirini şahane bir şekilde tamamlıyor. Ruhlarınıza şifaya vesile olmayı öğretmek isterseniz ve ruhsal enerji frekansınızı yükseltmek isterseniz, bu dünyaya bir de başka bir açıdan bakmak isterseniz, 3. ve 4. boyuttaki yaşantıyı farklı bir açıdan ele alıp incelemek isterseniz, mitolojik altyapıyı öğrenmek isterseniz, Refik Korkmaz eğitimlerinin en temelini oluşturan 3. modülü de kesinlikle almanızı öneririm. Tüm bu modüllerin içeriğiyle ilgili bilgiler benim Instagram sayfamda var. Bu videoyu eğer ki Refik hocamızın bir sosyal medya hesabından izliyorsanız beni de Instagram'dan takip etmenizi çok isterim. ZHR Güney 06 adresinden beni de takip edebilirsiniz. Sayfamda her bir modülün, benim eğitimimdeki her bir modülün içeriği yazıyor. Çünkü her bir modül içinde bir kitapçık hazırladım. Sizlere hediye edebileceğim. Yani benden eğitim alan canlara hediye edeceğim birer kitapçığım var. Onların baş sayfasındaki konuları yazan kısmın ekran görüntüsünü alıp sayfamda paylaştım. Oradan konuları okuyabilirsiniz. Arkadaşlar, eğitimle ilgili, öncesiyle, eğitimle ve sonrasıyla ilgili tüm sorularınızın cevabı bende. Benden sadece danışma almak için de telefonla bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 164 61 13. Selamlar, sevgiler.